Merhabalar, ben doçent doktor Selmin Karataylı Ozgursoy. Bugün sizlere koku ve tat alma bozuklukları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Koku ve tat alma hayatımızda olmazsa olmaz, vazgeçilmez zevklerimiz arasında yer alır. Özellikle yemek yerken ikisi birbirini tamamlar. Ve koku ve tadın birleşmesi lezzet dediğimiz bir flavor algısı yaratır. Koku ve tat alma bozukluklarına sebep olabilen birçok etken vardır. Her şeyden önce koku alabilmek için burun içerisindeki mukozanın ürettiği salgıda koku partiküllerinin erimesi gerekir. Yine aynı şekilde tat için de bu gereklidir. Tükrüğümüz olmazsa ağız içerisinde aldığımız gıdalar çözünmez ve tat tomurcuklarına ulaşmaz. Dolayısıyla bu ortamın varlığı ve koku ve tat alma sinirlerine kadar çözünüp ulaştırılması bunların çok önemlidir. Bir diğer etken de tabii ki santral dediğimiz, yani bu sinirlerin koku ve tadı iletememesi veyahut da beyinle ilgili nörolojik başka herhangi bir sıkıntının sebep olabileceği etkenlerde koku ve tat alma bozukluklarına neden olabilir. Dolayısıyla eğer böyle bir şikayetiniz varsa bir kulak burun boğaz hekimine müracaat ederek bunun sebebinin araştırılmasını sağlayabilirsiniz. Bildiğiniz gibi içinden geçmekte olduğumuz kovid on dokuz günlerinde de koku alma bozukluğu deyince aklımıza bu virüs gelmekte. kovid on dokuzun sebep olduğu koku alma bozuklukları çoğunlukla geçici olmaktadır. Ancak daha uzun süreli ve kalıcı bozukluklarda da yine yapılabilecek bazı şeyler var ve bunlar için de yine bir kulak burun boğaz hekimine başvurabilirsiniz. Hepinize bol keyifli, sağlıklı, lezzetli, koku ve tatlı günler dilerim.